Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzun konusu boncuk tutkal ve boncuk tutkal eritme potu ya da kabı diyelim. Benmari sistemiyle çalışan bir tutkal kabı yapmaya çalıştım. Ben ilk birkaç bağlamada boncuk tutkal kullandım. Sonrasında Titebond da ulaştım. Titebond aldım. Ondan sonra devamlı Titebond kullandım. Birkaç tane de tamire gelen eski tip, eski usul yapılmış bağlamalar vardı. Restorasyon demeyelim ona ama işte kırıkları, dökükleri vardı. Bazı yapılması gereken işler vardı. Onlarda da boncuk tutkal kullandım ama onun dışında kendi yaptığım bağlamaların tamamında neredeyse Titebond kullanıyorum. Boncuk tutkal da atölyemde bulunduruyorum. İlk başladığım dönemde yine sanırım Engin Hoca'nın bahsettiği bir konuydu. Boncuk tutkal eritmek için kuaförlerin kullandığı ağda eritme kapları var. Onlardan almıştım. Onun kendi ayrı bir haznesi var. O hazne içerisinde şöyle bir hazne. O hazne içerisine ayrı bir şişe veya herhangi bakır bir kap yerleştirerek onun içinde eriterek uzun süre kullandım bunu. Sonrasında orijinal bakır bir şey olması fikri çıktı ortaya. İstanbul'da araştırdım. Yine Karaköy'de Hırdavatçılar Çarşısı'nda sahil tarafında boncuk tutkal aldığım bir yere sormuştum. Bir yere yönlendirdi beni orada. Bakır kaplar hazırlanmış. Ama görüntüsü ve ebatı benim çok kullanabileceğim ebatlarda değildi. Daha doğrusu bir tüpün üzerinde ya da sobanın üzerinde kullanılacak şekilde tasarlanmış iki tane bildiğimiz bakır kabı iç içe geçirerek yapılmış bir malzemeydi. Çok kullanışlı gelmedi açıkçası. Ben de Karaköy'den bakır malzeme satan bir dükkandan 0,5 milim kal. Evet arkadaşlar, yine kameranın azizliğine uğradık. Belli bir noktadan sonra görüntü donmuş, netlik bozulmuş ve sadece konuşmaları kaydetmiş. Dolayısıyla bu bölümü tekrardan çekmek zorunda kaldım. Kaldığımız bölüm 0,5 milim kalınlığında bakır plakalar aldım. Bunların çizimlerini Corel'de yaptım ve lazerde kestirdim. Kaynağın bir kısmını kendim yapmaya çalıştım ama gördüğünüz gibi şu kötü yapılmış kaynak benim yaptığım kaynak. Daha sonra sanayiden bir arkadaşımızdan rica ettik. Kendisi kaynaklarını gayet düzgün bir şekilde yaptı ve eritme kabının kendi orijinal haznesini çıkartıp bunu monte ettik. İçerisinde bir ısıtma gömleği var. Hazneye sarılı vaziyette. Termostatı var. Aynı şekilde bakır hazneye monte ettik. Şu anda da ilk kullanımını yapıyoruz. Videonun başında da gördüğünüz gibi iki bardak da tutkalımız ve suyumuz vardı. Bir ölçek tutkala iki ölçek su kullanıyorum. Tutkalı kaba atmadan önce bir miktar ılık suyla yumuşattım. Su çekmesini ve biraz şişmesini sağladım. Daha sonra ilave ettim. Arkasından da 2 ölçek suyumuzu ilave ettik. Duruma göre çok koyu kıvamda olursa su ilavesi yapabiliriz. Ya da çok açık kıvamda olursa da tutkal ilavesiyle istediğimiz ideal olması gereken kıvama çekebiliriz. Yaklaşık bir saattir devam ediyor. Şu anda bir bakalım, erimeye başladı. Gördüğünüz gibi biraz daha erimesi lazım. Şu anda bal kıvamında. Hatta bal kıvamından biraz daha akışkan. Akışkanlığını biraz daha sağladığı zaman istediğimiz kıvama gelmiş olacak. Kullanılabilir kıvama gelmiş olacak. Başlarken 90 dereceyle başlamıştım. Şimdi yaklaşık 70-75 derecelerde bu şekilde erimeye devam edecek. Sanırım bir saatten uzun sürecek ya da 1,5 saat gibi sürecek. Bu anlamda da erime süresi, hazırlık süresi uzun olduğu için özellikle amatör olarak yapan arkadaşlar için ya da ben kendi adıma konuşayım. Benim için haftanın belli günleri ya da günün belli saatlerinde atölyeye girip çalışabildiğim, bunun dışındaki saatlerde de kendi işimi yaptığım için bu yapacağım bağlamalarda ya da tamiratlarda 1,5-2 saat bunun erimesini beklemek açıkçası büyük zaman kaybı benim için. O yüzden ben daha çok çok özel saz değilse, özel bir saz ya da özel bir tamirat değilse daha çok Titebond'u kullanıyorum kendi yaptığım sazlarda. Evet arkadaşlar, tutkalımızı kaynatmaya başlayalı yaklaşık, daha doğrusu eritmeye başlayalı yaklaşık 1 saat 15 dakika oldu. Yaklaşık istediğimiz kıvama geldi diyebiliriz. Baldan daha akışkan, sudan bir tık daha koyu bir kıvamı var. Gördüğünüz gibi tutkal eritme kabımız da bu. Yine videonun sonunda söyleyeyim. Bu benim düşündüğüm, benim icat ettiğim ya da benim bulduğum bir ürün değil. Ben gördüklerimin sentezini yapmaya çalıştım. Halihazırda gerek amatör gerek profesyonel bu tarz ağda eritme kabı kullanan arkadaşlarımız var. Farklı şekillerde kullanıyorlar, farklı markalar kullanıyorlar. Ben böyle bir şey tasarladım, düşündüm ve kendi atölyem için böyle bir şey yaptım. Siz de özellikle bakırda eritmek istiyorum ben gibi bir düşünceniz varsa ya da daha pratik, daha kolay bir şey de yapmayı düşünüyorum diyorsanız yapılabilir. Ama şart mıdır? Değil. Herhangi başka bir kabın içerisinde tutkalı direkt ısıya maruz bırakmadan benmari sistemi eritirseniz daha sağlıklı sonuç alırsınız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.